Bismillah de. Bismillah de. Desene lan. Kafir. Hello desene kameraya.
Diyemem, uykum var.
Benim de uykum var. Niye o zaman sabah köründe kalktık lan biz?
Senin yüzünden.
Ne? Vurma lan kafama. Ne çekimi? Anlat yalanlarını. Nereye gidiyoruz bugün?
Ne nereye gidiyoruz?
Hangi hanımefendiyi çekmeye gidiyoruz?
C dört diye çok güzel bir hanımefendi varmış.
Patlatmaya mı gidiyoruz C dördü?
Hadi lan.
Merhaba arkadaşlar. Size uhrevi bir ortamda konuşma yapmak istedim. Bunların uykusu var. Benim de var. Ama ayıldım sayılır. Acık.
Saatlerimiz sabahın yedisi yedisi.
Yalan.
Saat yedi değil ama yine de uykumuz var yani. Bu saat yedide kalkarım orada.
Yedide bu adamı kim kaldıracak lan?
sekizden beri ayaktaydım.
Yalan. O da yalan işte.
Yalan.
Geri uyudum sonra ama yani. <laughs> Ayaktaydım, geri uyudum. Neyse, bugün çekime gidiyormuşuz. Nereye gidiyoruz? Çağdaş Otomotiv'e gidiyoruz arkadaşlar ve onun vlog, bu onun vlog. Bırakıp arabaya bindiler yine. En son ben biniyorum yine. Her zaman olduğu gibi. Evet sevgili arkadaşlar. <laughs> Ne haber? Çıktık yine yollara. Gidiyorum aldırma. Koca kafalı şoför. Koca kafalı muavin ve <clears throat> sığır ben. Hava ne kadar güzel ya. Muhabbetinize doymam ya. Hastayım, tıkanmış durumdayım hala.
Bunların hepsi psikolojik. Hasta değilsin sen.
Seni öldürürüm ha.
<laughs>
Seni öldürürüm en sonunda bak bir vlogda.
Tamamen psikolojik bunlar. Hasta değilsin sen.
Psikolojik olarak döverim seni.
Baş edebilecek misin psikolojik olarak benimle?
Hayır. Ruh hastası olduğun için.
O zaman beni insanlara yanlış tanıtma.
<laughs> Siz beni nasıl anlatıyorsunuz bir bilseniz. Ne var lan, ne bakıyorsun sürekli? Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Arabayı sallama, kamera sallanıyor.
Sen sabit tutmayı bilmiyorsun.
Ben de sallanıyorum ya içinden bu arabanın. Aç da bir oynak şarkı oynayalım, böyle çekime mi gidelim kardeşim ya? Şöyle biraz mezdeke falan.
Ne çekmeye gidiyor lan? Düğüne mi gidiyor?
Tamam, kurumsal bir yeri çekmeye gidiyor olabiliriz. Ama ve lakin suratsız gidecek değiliz herhalde yani, ağlayarak değil mi?
Ağlıyoruz mu?
He, hepimizin uykusu var. Bir esne de hepimize üç tane esneyelim. Aşırı çalışıyorlar bak, aşağı bile inmiyorlar, görüyor musunuz? Aşağı bile inmiyorlar, tenezzül etmiyorlar bak, çekime geldik. Aa, kafası çıktı.
Prensesim ben seni indireyim gel.
Zahmet olacaktı bari çantaları alsaydın ne hazırlarken yardım etmedin, eline aldın telefon orada vlog vlog çekeceğim diye.
Tamam çekmiyorum o zaman. Elveda.
Çekme, ben çekerim.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürdün kalbimi çölle. Ters ışıkta da güzel duruyorsun ha.
Bekleme seansı diyorsun. Ayakta, soğukta.
Evet. Geldik çekime ve araba yıkanıyormuş. Araç yıkanıyormuş. O yüzden soğukta bekliyoruz.
Soğukta. <laughs> Altını çizeyim tekrar.
Profesyonel bir çekim yapmak <laughs> için geldik için. Ama bekliyoruz arkadaşlar.
Her şey kolay, bir tuşa basıyoruz sadece.
Aynen. Bak şu an bir tuşa bastım, sizi çekiyorum.
Sen de yap bakayım o motivasyon.
Bundan sonra hiçbir vlogda
Sen de
O motive halde değilim ben şu anda.
bundan sonra hiçbir vlogda twerk yapmıyoruz. Yasak.
Burayı bipliyoruz.
Evet.
Şey mi, bu sansürlenmesi gereken bir kelime olduğunu düşünüyorum. Küfür mü?
Evet. Oğlum eşol eşek bile sansürleniyorsa bu da sansürlenecek, doğru.
Eşşoğlu eşek televizyonda sansürleniyor. Bu televizyon değil, YouTube kanalı.
Olsun.
Vlog dediğin şey eğlenceli olur. Beni baskılamayın kardeşim.
Eğlence anlayışı kişiden kişiye göre değişir.
Benim popomu baskılamayın. Bekliyoruz ama sıkıntı yok arkadaşlar. Soğukta olsak da çay verdiler bize. Çay içiyoruz. İçimiz ısınıyor en azından beklerken. Bak mesela şimdi bunları da göstereyim size. Neyin altındasın?
Güneş ya.
Güneşin altında mısın?
Güneşleniyoruz beraber.
Uşak sahillerinde güneşlenirken, çekim beklerken.
Elim, elimde sıcak çay.
Çaylar. Aracımız geldi bir tanesi. Bu araç.
Son kullandıkları için çok hoş.
Başına dedikodu yapıyorlar böyle. Bekliyoruz diğer aracına gelmesini. İçeri çekilecek. Ondan sonra çekimine başlayacağız. Yakışıklı bir çekim olacağını düşünüyoruz. Her zaman gibi profesyonelce. An itibariyle içerideyiz. Başlamak üzereyiz. Şey yapsana. Resmini yapan adamın resmini.
Vlogu çekenim vlogu. Daha başlamadık. Çekim
Ben başladım.
Bugünkü kameralarımızın konuğu C dört X. Kolay gelsin Yusuf Bey.
Teşekkür ederim efendim. Nasılsınız?
Arabayı içeriden de görelim. O koltuk hissiyatı güzel deyip araba tanıtıyoruz. Şurada bir çalışıyormuş gibi görünen bir arkadaş var. Zeka. Orada da diğer arkadaş. Ben birazdan bunları bırakıp gideceğim ofisteki görüşme yapmaya.
İşe almadan gelme. Döverim.
Hmm.
Ne görüşmesi yapıyorsun kardeşim?
Kulaklığımı unutmuşum. Çok güzel görünüyor. İçime kadar girme, girme.
Evet.
Yusuf, çektiğim fotoğraflarda Ravi pek olarak değil mi? Aa, Aa ben.
Hı. Evet sen.
Ne haber?
İyi, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya? Daha yeni başlamıştım.
Ofis, ofise geçiyorum görüşme yapmaya. Sizlere kolay gelsin gençler diliyorum. Gölge yapma, başka insan istemem.
Ben, ben söyleyecektim onu ya.
İsyan kim ya?
Ama çok güzel duruyor.
Kardeşim bunlar stoktan da alırız ya, ne gerek var böyle şeylere.
Kardeşim stok stok kullanmak.
Bak işte çalışıyormuş gibi gözüken ama aynı yerde saatlerdir dönüp duran bir arkadaş.
Bu sefer ben varım. Şu fotoğraf ben değil. Yer değiştirelim. Olmadı. Bakayım.
Ay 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 ay. Bir dakika ölüyordum ayağımdaki.
Olmuyor ya. Yapamıyor işte. Ne demek istersin? Bagaj kap.
Gimbal gibi adamım vallahi, yemin ederim. Böyle.
Bagaj kapasitesi çok yüksek.
Bagaj çok iyi, içinde.
on iki tane ceset girer buna.
Tam diyecektim, iyi ceset taşlar onu yemin ederim. Ölüyordum az önce.
Arabamız çok güzel. Adam yirmi dakikadır bagajla uğraşıyor. İstisnasız sürekli bagajda.
İki dakika çektik ya, iki dakika ya. Açı bakıyorum kardeşim ya. Açı bakıyorum açı.
Neye bakıyor, neye bakıyorsun?
Açı bakıyorum açı.
Bak buradan içeriye kadar gidebiliyorsun.
Delik var işte delik. Delmişler arabayı.
Bak kardeşim, telefonu ne güzel çekiyorum. Bak geri geri çıkıyorum.
Arabayı delmişler. Telefonla oluyor işte, bunun olmuyor.
Profesyonel makine ne gerek var, telefonla çekeriz. Bak. Sabote edelim biraz. Ne haber?
Değil mi, sen de haklısın ya.
Ne demek istersin Yusuf?
Delikten beni mi çekiyorsun?
Evet.
Açı bakıyorum açı. Açı bakıp çekiyorum.
Ben bagajda dediğimde inanmıyorsunuz. Hala bagajda. Bu sefer sadece kapattı.
Ha?
Bugün sana oynayacağım ben.
C dördü çekmiyormuşuz.
C dört çekmiyoruz. Sadece X var.
Bunu, bunu çekiyorsun.
Platin, e, koyu platini de çekeceğiz.
Onu da mı?
Onu da sadece dış fotoğrafını çekeceğiz zaten.
Dış fotoğrafı tamam iyi. Videoya gerek yok onları yerine. Beyaz daha çok güzel yapıyor.
E, video çekelim.
İşimizi profesyonel yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer vlogda twerk yok çünkü resmi bir iş. Ofiste rahatlık o yüzden. Bana tepki göstermeyin. Eğlence birazcık ya.
Biraz eğlence derken arkadaşın sadece eğlence anlayışı o olduğu için. Yani bir şey diyemiyorum, arkadan hala konuşuyor. Çok fazla şey yapmaya gerek yok.